Koşa koşa ardından bittim, halim ortada. Seni delice seven kalbim hurda. Kendi yoluna adımı değiştirdim senden sonra. Rüzgarla içim durmaz bu yana. Sen düz git, ben zaten o yana bu yana. Yokluğun budala budala. Tamiratı olmaz. Burası artık sana yanlış numara. Yanlış bir aşka. Gel de şimdi başkasıyla en baştan başla.
İlgili biraz bilgi verir misin? Kaç yaşında yakalandı?
7 yaşından sonra böyle dengesini bozdu. Kas hastalığı diyorlar. Birebir ataksi tıp dilinde, tam olarak belki telaffuz edemem. Ve 7 yaşından sonrası işte bu şekilde 36 yaşında şu anda. Hemen hemen 30 senedir tam düşmedi ama bu sıralarda bayağı bir yatağa düştü. Ve istekleri oluyor bazen. Konuşamıyor ama ben soruyorum, o cevap veriyor. Yeme, içme, giyme, gezme isteklerini soruyorum tek tek. Bazen anlayamadığım oluyor ama anlamaya da çalışıyorum. Hayal olarak sorduğum 3 tane hayalini sordum. 3 şey söyledi. Bir tanesi Kapadokya, balonlar dedi. Kendisi konuşamadığı için ben sordum, o cevap verdi, kafasını salladı. Ulaştık bir şekilde. Sağ olsunlar, bizi kırmadılar. Bizi misafir ettiler. Her şeyle bizi karşıladılar. Teşekkürlerimizi sunduk zaten, yine sunuyorum. Kızımız Nuray'ın 24 saat Gökhan Özen'le yatıp kalkması ve onu dinleyip hayal kurması, bir gün olsa görebilirim umuduyla Hayal kuruyor. İnşallah o hayali gerçekleşir. Tek umudum önce Allah sonra Gökhan Bey'e bir şekilde ulaşmak. Ya da sizler sayesinde ulaşabilirsek ne mutlu bize. Bu hayalini gerçekleştirmek isterim. Ben soruyoruz, Gökhan mı biz mi aile olarak? Tercihi Gökhan Özen oluyor. Ona da saygı duyuyorum çünkü herkesin bir hayranlığı var. Yavrumun da hayranı Gökhan Özen. Gökhan Özen hayranı. Onu görmek istiyoruz. Değil mi Nuray? İstiyor muyuz? İstiyoruz. Bize yardımcı olurlar inşallah. Sesimizi duyarlar. Ben sürpriz yaparım yavruma inşallah.